Benim ritmim yok diyorsun ama bir de baksana şu yaptığına. Yaptıklarında iyi görünüyorsun. Senin bence gerçekten ritmin var.
Aa, ne dediğine inan anlamıyorum. Şu koltuk kadar ritimsizim. Başıma gelen bir trajediydi. Milyoner olmaya hiç gerek yok. Bak burada işler yoluna girdi. Tüm kitaplarım buradalar. Şu tatlı yaşlı bayanlar ve eski halı. Daha ne isteyebilirim ki? Bir de hiç ritmim yoktur. Evet ritmim yoktur. Yazık ritmim yoktur. Hiç ritmim yoktur.
Beni kandırma ve dalga geçme. Ne yaptığını bilmiyor musun? Kıvraklığa bak. Gerçekten mükemmel. Bayım bayağı ritminiz var.
Yani beni dinlemiyor musun? Defalarca sana söyledim. Bir ayrıntı yalnız, ritmim yoktur. Tempoyu duyamıyorum. Bu reklamlar çok gereksiz. Ve bu gitar akorları. Bu ne tezahürat, utanıyorum ama rock yıldızı olmak istemem. Zaten ritmim hiç yoktur. Evet ritmim yoktur. Yani ritmim yoktur. Ritmim hiç yoktur. Ritmim hiç yoktur. Evet ritmim yoktur.
Bende ritmin var ki.
Ritmim yoktur dedim.
Herkes hemfikir. Bu hareketlerin ne de çok anlamlı.
Hiç ritmim yoktur. Hiç ritmim yoktur.
Sende ritim var.
Evet ritmim yoktur.
Bak herkes ritim tutuyor.
Yani ritmim yoktur.
Yeni nesli sallamanın zamanı geldi.
Zamanı geldi. İnan bana tam zamanı geldi.
Tam zamanı geldi.
Çünkü ritmim yoktur.